Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar Ghost Roleplay'deyiz. Arkadaşlar Ghost Roleplay Medium İstanbul'da geçen sesli ve global bir sunucu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel mapleri vesaire var. Birazdan bakacağız zaten. Hemen şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere Veda Script paylaşımından bahsetmek istiyorum. Adı üstünde burası bir script paylaşma topluluğu arkadaşlar. Burada bazı kurulum dosyalarını veriyorlar sizlere. Onun dışında paylaşım bölümleri kısmında ücretsiz olarak verilen paketler, scriptler ya da paylaşım bölümü kısmında burada yine belirli scriptler veriliyor. Onun dışında partner de olabiliyorsunuz. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar sunucuda birçok F P S düşürmeyen e, map var. Gördüğünüz gibi şu anda altmış F P S civarı geziyorum. Burada rol yapan arkadaşlar var. Bayağı gördüğünüz gibi sunucudaki çoğu evler değişti. Hani değişmiş. Burada ilk defa gördüğüm L S iki, Ekrem Coşkun Döner, MediaMarkt gibi yerler var. Ya da Noel diye bir petrolümüz var. Burada da Ghost Roleplay'e özel bir e, objemiz var. Gördüğünüz gibi tasarlanmış. Büyük bir yer. Aynı şekilde burada da var. Otelimizin üstünde. Burası da fivem Otel ama siyah hali. Sunucu bayağı böyle uğraşılmış. Büyük sunucuya benziyor. Şöyle hemen şu tarafa doğru da gidelim. Burada polis karakolumuz var. İstanbul Emniyet Müdürlüğü. Burası da bayağı farklı. Yani bayağı tasarımcısı bayağı güzel. Bayağı iyi işler çıkarmış. Başarılı biri. Ee, burada Garanti Bankası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Özel Medipol İstanbul Hastanesi var. Ee, bayağı şey var yani, hangisini göstersem. Dora Bar var mesela burada arkadaşlar. Çok fazla map olduğu için ve F P S düşürmemesinin sebebi kendi tasarımları olduğu için. Ee, Bardu Carioca gibi bir yer var burada. Şurada bakalım evler görmüştüm. Burada da bayağı bir ev var. Yine özel tasarım yapılmış. Sunucunun görselleri, yani dıştan bakış açısı gerçekten çok güzel arkadaşlar bence. Öyle diyeyim sizlere. Şuradan da terasa çıkabiliyoruz. Hemen yukarı kata. Burada da insanlarımız rol yapıyor gördüğünüz gibi. Şimdi farklı bir yere geçelim. Arkadaşlar şimdi e, buraya geldik. Burada kumar sistemimiz var arkadaşlar. Buna sağ tıklayıp konuş deyince buradan mesela kırmızı ata oynayabiliyoruz. Ancak şu an bende çok para yok. Bana bir para atsanız güzel olur.
Hemen Emre yollasana.
yüz elli bin lira.
Tamam, öyle.
Arkadaşlar mesela şimdi parayı aldık.
Safkanlar bahs içinde.
Kırmızıya bastığımda on beş saniye sonra sonuçlar geliyor.
Start verildi. Kelebekler Vadisi koşusu başladı. altı numaralı White beş boy kadar kaybetti. iki numaralı Deep Forest ise koşuya başlamadı.
Bakalım.
İlk metrelerle birlikte bir numaralı Galactica lider.
Bakalım kim kazanacak. Ee, mavi at kazandı. Seçtiğin at maalesef sonuncu oldu. Bu şekilde arkadaşlar paranızı kaybedebiliyorsunuz mesela. Kazanabilirsiniz ama fark etmiyor çok da. Bakalım yerini de göstereyim. O sıra size şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Ee, sunucuda jandarma, emniyet gibi birçok yerin alımı açık arkadaşlar. Ve silah baronu, uyuşturucu baronu gibi kişilerin de e, alımları açık. Yani boş da şu anda. Ekibiyle olan arkadaşlar gelerek kuruculara Discord adresinden ulaşarak arkadaşlar silah baronu ya da uyuşturucu baronluğunu alabilirler. E, ya da farklı birimlerin E G M olsun, jandarma olsun alımlarına katılabilirler ya da yüksek ekiple de alabilirler, öyle diyeyim. Şimdi farklı bir şeye geçelim. Arkadaşlar burada büyük bir gazinomuz var. Burayı göstermiştik zaten sizlere. Ee, buranın iç kısmında farklılık var biraz daha. Orayı da bir göstereyim size böyle. Burası bu şekilde daha farklı bir gazino diğerlerinden. Ayrıca buradan çip alarak biliyorsunuz zaten sistemi. Çip alarak e, buradan kumar oynayabiliyorsunuz. Şu anda tam hazır olmadığı için tabi videodan sonra hazır o hale gelecek. Buradaki masalara gelerekten oynayabilirsiniz. Kumar buradan oynayabilirsiniz yani. O at yarışının dışında. Arkadaşlar burada biliyorsunuz jandarma alımları çıktı. Jandarma araçlarımız var. Jandarma karakolumuz var burada. Tunceli Valiliği diyor. Burası da kocaman jandarma karakolu. Korkusuzdur. Dağ, dağların efesi titretir. Haini komandonun nefesi yazıyor. Ee, jandarma alımları da açık dediğimiz gibi gelerek burayı sahip alabilirsiniz. Arkadaşlar haritanın bu kısmında e, sahil kenarında bir galerimiz var. Buradan bu e, arkadaşa sağ tıklıyoruz, konuş diyoruz. Buradan mesela shift'e basarak kapıları açabiliyoruz ya da numlock tuşlarıyla da oynatabiliyoruz. Shift'e basınca da bu şekilde kapılar açılıyor. Gayet çok hoş bir görünüm bence. Bayağı araç var. Satın almak için Enter'a basıyoruz. Şu anda yeterli param olmadığı için alamadım mesela ben. Onun dışında burada gördüğünüz gibi galeride bayağı da güzel bir galeri hani. Hem kasma vesaire de sağlamıyor. Burada da bazı maplerimiz bulunmakta. Arkadaşlar meslek olarak hurda mesleğimiz var. Burada hemen galerinin biraz yan tarafında. Burada slash boşluk hurda topla yazınca hurda toplamış oluyoruz. on saniye içerisinde hurdayı size veriyor arkadaşlar. Ondan sonra da işliyoruz ve satıyoruz. Meslek olarak da e, bazı daha mesleklerimiz var. Hurdayı topladık şu anda. İsle boşluk hurda yazıyoruz. Zaten yukarıda da yazıyor gördüğünüz gibi.
Şu an toplamayı ben birazcık yarım bıraktım galiba. O nedenle gelmemiş ama burada burada işledikten sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Burada da slash hurda sat diyorsunuz ve hurda satılmış oluyor. Şimdi farklı bir mesleğe geçelim. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Kız Kulesi gibi bayağı böyle dışarıdan hani İstanbul'u e, anımsatan güzel şeylerimiz var. Map'lerimiz hala var. Yani böyle gezip tozan insan belli oluyor. Tekneleri vesaire de var burada. Bayağı şey var yani, mesela burada da McDonald's var. Ghost R P diye bir tabelamız var burada. Bayağı bir map var arkadaşlar. Arkadaşlar haritanın bu kısmında çanta işaretiyle gözükmekte zaten. Slash midye boşluk topla yazarak buradan midye toplayabiliyorsunuz. Sonrasında bu midyeyi işleyeceğiz herhalde. Yoksa direkt mi satıyorduk?
Satıyoruz abi direkt.
Sonrasında hemen bir satmaya gidelim biz arkadaşlar. Zaten burada da gösteriyor yine, haritadan bulabilirsiniz. Slash midye sat yazarak da bir midyeden beş bin lira kazanıyorsunuz. Slash midye sat, midye satış bölgesi, midye toplama bölgesi olarak gözüküyor haritanın da bu kısımda. Haberiniz olsun. Şimdi farklı bir şeye geçelim. Daha doğrusu farklı bir şey e, daha göstermeyeceğiz arkadaşlar. Ancak çekilişimiz var. Çekiliş arabalarına geçelim. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz e, Nissan Skyline araçlar, G T R Skyline olması lazımdı. Bu araçlar size çekiliş olarak verilmekte. Yapmanız gereken tek şey sunucunun aşağıda bulunan Discord adresine girerek oradan çekiliş kanalını takip etmeniz. Bu şekilde olacaktır. Çekiliş aranızdan iki kişiye vermiş olacağız. Sunucuyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben beğendim şahsen. Gerçekten güzel bir sunucu. Emek verilmiş bir sunucu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.